Kurtlar Vadisi Kaos diye bir dizimiz olacak inşallah. Senaryosunu yazdık. Onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur. Senaryosu bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır gündemi yakalamak anlamında. Ama yani yakın bir zamanda artık fragmanlarıyla. Kaos aslında kaos yönetimi diye bir ideoloji var. Ve o ideolojide dünyayı kaosa yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de bu kaos yönetiminden nasıl kurtulabiliriz, nasıl çıkış sağlayabiliriz derdini şimdiden anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında elimizden neler alınır, nelere karşı savaşmamız gerekir, nelerden muzdarip olabiliriz, bunları hikayemizde anlatmaya çalışacağız. Yakın coğrafyamızdaki ve işte Körfez olsun, bu civardaki bütün ülkelerle değişen denklemde, siyasi ve coğrafi denklemde bizler nerede olacağız, nasıl duracağız, neler yaparız, bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. Ayrıca tabii global anlamda da ta işte Myanmar'dan, Afganistan'dan Makedonya'ya, hatta hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler olacak diye şimdiden müjde.